Tablo birde verilen ifadelerin her biri tablo ikide verilen ifadelerin her biriyle birer kez çarpılıyor. Bu şekilde elde edilen sayıların her biri bir karta bir sayı gelecek şekilde özdeş kartlara yazılarak boş bir torbaya atılıyor diyor. Şimdi arkadaşlar tablo birden bir sayıyı seçtiğimde mesela kök on ikiyi karşı taraftaki dört sayıyla ayrı ayrı çarpmam gerekiyor. Yani kök on iki ile kök yirmi yediyi, kök üçü, kök ikiyi ve kök yirmi sekizi çarparak dört tane sonuç bulacağız. Aynı şekilde kök yirmiye geçtiğim zaman tekrar bunu bununla, bununla, bununla ve bununla çarparak yine dört farklı sonuç, e, pardon dört sonuç elde edeceğim. Yani ben arkadaşlar buradan seçtiğim her bir sayıyı karşı taraftaki dördüyle çarptığım zaman bununla dört, bununla dört, buradakiyle dört, buradakiyle dört, yani dört kere dörtten on altı adet sonuç elde edeceğim. Bu da bizim arkadaşlar on altı kartımızı oluşturur. Evet, şimdi devam edelim. Torbadan, hangi torbadan? Ee, on altı kartı attığımız torbadan. Rastgele çekilen bir kartın üzerinde yazan sayının doğal sayı olma olasılığının bir bölü sekiz olması için A yerine aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır diyor. Şimdi biz bu torbamızda on altı kart var. on altı karttan çekiliş yapıyoruz ve e, doğal sayı gelme olasılığına bakıyoruz. Doğal sayıların kaç tane olduğunu bilmediğimiz için arkadaşlar bakın burada bilinmeyen bir A sayısı var. Dolayısıyla A ile ben karşıdaki sayıları çarptığımda hangi sonuçlar doğal sayı, hangisi doğal sayı değil bilmiyoruz. Dolayısıyla toplam doğal sayı sayısı x olsun. on altı karttan x tanesi doğal sayıysa doğal sayı gelme olasılığını on altıda x dersek bu arkadaşlar sekizde bire eşitmiş. Yani aslında on altıda x sadeleşerek sekizde bire dönüşmüş. O zaman ne ile sadeleşmiş? on altı sekiz olduğuna göre iki ile sadeleşmiş. Dolayısıyla arkadaşlar on altının üstüne payımıza buraya iki gelmeli. Yani bizim iki tane doğal sayımız varmış. Şimdi bu kareköklü sayıları incelemek için şuraya tekrardan yazıyorum ben. Kök on ikiden başlayalım. Bir de bunlar arkadaşlar çarpacağımız için kök içinde dışarı çıkabilecek sayılarla beraber dışarı çıkardıktan sonra yazarsak çarpma işlemini kolayca görüp hangilerinin doğal sayı olduğunu, hangilerinin doğal sayı olmadığını e, rahatlıkla yazabiliriz. Şimdi kök on iki, on iki dört çarpı üçtür.
dört dışarı iki olarak çıkar. iki kök üç şeklinde yazarız. Kök yirmi dört çarpı beştir. dört dışarı kaçar. iki olarak iki kök beş şeklinde yazarız. Kök dokuz, dokuz zaten tam kare olduğu için arkadaşlar tamamı kök dışına üç olarak çıkar. Bir de burada A sayımız varmış. Onu bilmiyoruz. Yazdık. Şimdi tablo ikidekini yazalım sayıları. Kök yirmi yedi. yirmi yedi dokuz çarpı üç. dokuz dışarı çıkar. üç kök üç. Ee, kök üç zaten e, yapacak bir şey yok. Kök iki de aynı şekilde olduğu gibi yazarız. yirmi sekiz dört çarpı yedi olduğundan dört dışarı iki olarak çıktığında arkadaşlar iki kök yedi olarak yazılır. Şimdi ilk olarak iki kök üç sayısını ele aldığımda karşı taraftan bir sayıyla çarptığımda doğal sayı olması için kök kısımlarının aynı olması gerekiyor. Şimdi iki kök üçün neyi var arkadaşlar? Kök üçü var. Peki karşı tarafta kök üçlü sayı var mı? Var. Bakın buradaki üç kök üçü görüyor muyuz? Biz iki kök üç ile üç kök üçü çarptığımızda her ikisinin de kök kısmı aynı olduğu için, yani kök üç kök üç olduğu için bir doğal sayı elde ederiz. Hangi doğal sayı elde ederiz? Hatta onu da yazalım. iki kök üç ile üç kök üç çarpıldığında iki ile üç çarpımı altı olur. Kök üç ile kök üçün çarpımı da e, normal doğal sayı olan üçe eşit olur. Kök dokuzdan dışarı üç, üç olarak çıkar. altı çarpı üç de on sekiz olur. Yani iki kök üç ile üç kök üçün çarpımı on sekiz doğal sayısı oluyormuş arkadaşlar. Aynı şekilde e, içinde kök üç olan başka bir sayı daha var. iki kök üç ile buradaki kök üçü çarptığımda da ben yine doğal sayı elde ederim. O da iki kök üç ile kök üçü çarptığımda kök üçler e, pardon üçe dönüşürse iki kere üçten iki ile üçü çarptığımda bakın altı doğal sayısını elde ederim. E şimdi bizim toplamda iki tane doğal sayı sonucu elde etmemiz gerekiyor. Zaten iki tane bulduk. E, o zaman diğer sayılara geçtiğimde karşı tarafla çarptığımda başka doğal sayı olmaması gerekiyor sonucun. iki kök beşe baktığım zaman arkadaşlar zaten karşı tarafta kök beşli bir ifade yok. Dolayısıyla iki kök beş ile ben karşı taraftan kimi çarparsam çarpayım burada bir doğal sayı elde etmiyoruz. üçü, üçün kendisi zaten bir doğal sayı. E karşı tarafta da yine doğal sayı olması lazım. Yani köklü bir ifade olmaması gerekiyor. E, bu durumda da yine doğal sayı elde edemiyoruz. Tek dikkat etmemiz gereken A sayısı kaldı. A'yı arkadaşlar karşı taraftaki sayılarla tek tek çarptığımızda doğal sayı elde etmememiz gerekiyor. Peki karşı tarafta ne var? Karşı taraftaki kökleri incelediğimde bakın Kök üç, kök üç, kök iki ve kök yedi. Yani burada arkadaşlar kök ikili, kök üçlü ve kök yedili sayılar var. Dolayısıyla A'da arkadaşlar kök ikili, kök üçlü, kök yedili bir sayı olmaması gerekiyor. Hemen ben buradan şıkları incelediğimde bakın kök iki, kök üç ve kök yedi var. Bunların dışında her şey olabilir. Dolayısıyla C seçeneği olabilir arkadaşlar. Bu kök beş demiş. Bu kök beş de olabilir, iki kök beş de olabilir, üç kök beş de olabilir. Başka köklü bir sayı olabilir. Yani iki, e, bu kök iki, kök üç ve kök yedinin dışında mesela e, atıyorum kök on biri yazın, iki kök on biri yazın. Hatta doğal sayı bile yazabiliriz. Yani A yerine atıyorum yedi yazın, üç yazın, dokuz yazın. Çünkü karşı tarafla çarptığımızda hiçbir zaman doğal sayı elde edemeyeceğiz demektir. O yüzden sorudaki metinde arkadaşlar hangisi yazılmalıdır diyor. Aslında bu hangisi yazılabilir olmalı. Çünkü yazabileceğimiz çok seçenek var. Kök beş de onlardan bir tanesidir. Cevabımız da Ceyhan.